Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türkiye'nin ünlü oyuncusu Özge Yağız'dan yeni paylaşım geldi. Özge Yağız sevgilisi Burak Berkay Akgül'le el ele görüntülendi. Ben de bu görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.